Manavgat'ta bazı kişilerin gençlere uyuşturucu madde sattığına yönelik bilgiler elde edilmesi üzerine Antalya İl Jandarma Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ve İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri tarafından araştırma başlatıldı. Yapılan araştırma sonucunda Sarılar Mahallesi'nde yaşayan C Y'nin uyuşturucu madde satışı yaptığı tespit edildi. Manavgat Cumhuriyet Başsavcılığı'nın koordinasyonunda dün gece C Y'nin evine operasyon düzenlendi. Operasyonda şüpheli C Y gözaltına alınırken evde yapılan aramada çeyiz sandığı içerisindeki bölmeye gizlenmiş vaziyette altı paket satışa hazır halde kırk altı gram kristal olarak bilinen metamfetamin uyuşturucu madde ve hassas terazi ele geçirildi. Evli ve iki çocuğu olduğu belirtilen şüpheli C Y, jandarma tarafından uyuşturucu madde imalatı ve ticareti suçundan gözaltına alındı. C Y'nin yapılan kimlik sorgusunda çeşitli suçlardan toplam otuz kaydının bulunduğu ve en son yirmi dört Ocak iki bin yirmi tarihinde organize suç örgütü kurmak suçundan jandarma tarafından gözaltına alındığı ve sevk edildiği sulh ceza hakimliği tarafından tutuklandığı belirtildi.
Hassas terazi ve metamfetamin uyuşturucu maddeleri paketlenmiş vaziyette. Çeyiz sandığının içerisinde.